İstanbul'da ekonomik endişe alarm veriyor. İstanbul Planlama Ajansı'nın hazırladığı son rapor İstanbullu'nun artık büyük bir kaygı içinde yaşadığını ortaya koydu. Ekonomi yönetiminin verileri iyi. Enflasyon düşüyor açıklamalarının aksine sokakta durum tam tersi. İstanbul Barometresi vatandaşın cebinde ve mutfağında yangın olduğunu söylüyor. Rapora göre İstanbulluların %37'si Türkiye ekonomisinin daha da kötü gideceğini düşünüyor. Yalnızca %21'i ekonomi düzelecek diyor. Kendi gelirlerinin artacağına inananların oranı ise sadece %26. Yani toplumun büyük bir bölümü artık ekonomiye güvenini kaybetmiş durumda. En çekici noktalardan biri ise kredi kartı borçları. Katılımcıların %40'ı kart borcunun artık asgari tutarını ödeyebiliyor. Borcun tamamını ödeyebilenlerin oranı ise bir ay içinde %47.6'dan 40.6'ya düştü. Alt gelir grubundaki her 10 kişiden biri hiç ödeme yapamıyor. Yani borç sarmalı hızla büyüyor. Geçim sıkıntısı zirvede. Her iki kişiden biri geçinemiyor. Üstelik her üç kişiden biri artık temel ihtiyaçlarını bile karşılayamıyor. Bir ayda ortalama oran %22'den 31'e çıkmış durumda. Bir diğer çarpıcı veri ise gıda endişesi. İstanbulluların yarısı yani %49'u evinde yeterli gıda bulamayabilirim diyor. Her 5 kişiden biri bu konuda sıklıkla endişelendiğini ifade ediyor. Yani sofralar küçülüyor, kaygı büyüyor. Eylül ayında İstanbulluların %18.3'ü fatura ve aidatlarını ödeyemedi. En çok aksayan kalemler elektrik %61, su %52, doğalgaz %45. Bu tablo hane bütçesinin nasıl daraldığını net bir şekilde gösteriyor. İstanbul Planlama Ajansı'nın raporu artık tek bir gerçeği özetliyor. Ekonomideki iyimser tablo halkın mutfağına yansımıyor. Rakamlar değil, raflar konuşuyor. İstanbullu artık geçinemiyor ve geleceğe güveni hızla eriyor.